SCP-13, Mavi Hanımefendi Sigaraları olarak bilinen bir SCP'dir. Bu sigaraların tütünü özel bir formüle sahiptir ve tüketen kişilere bağımlılık yapar. Ancak daha da tehlikeli olan şey, sigaraların tüketilmesi sonucu ortaya çıkan halüsinasyonlardır. Bir gün bir sigara tutkunu SCP-013'ü tüketmeye karar verir ve hemen ardından şiddetli halüsinasyonlar görür. Halüsinasyonları bir kadın figürü olarak tanımlar. Bu kadın figürü tüketen kişilere yavaş yavaş yerleşir ve onların hayatlarını etkilemeye başlar. Tüketen kişi halüsinasyonların etkisindeyken kadın figürünün onu kontrol ettiğini hisseder. Her geçen gün kadın figürünün etkisi daha da artar ve tüketen kişi kendini onun esiri gibi hisseder. Nihayetinde kişi kendini gerçekliğin dışında bir yerde bulur. SCP Vakfı bu tehlikeli sigaraların tüketilmesini engellemek için elinden geleni yapar. Ancak sigara tutkunları arasında hala popüler olan bu SCP kontrolsüz şekilde yayılmaya devam eder.